Överdiği gibi şansını kaybetti. Tartışma neyine ki? Ahlaksız hayatına, hayatına değmez, değmez hiçbir dava. Unuttunuz mu cehennem baki? Bir tane hayat var. Geleceğiz bir ay sonra. Sabırsızlanıyorum. Adem? İmha etmeye geliyorum. Bekle. Zittir. Ne diyorsun doğru Kollarımı yok ediyorsun Haberin yok Bak ağzından çıktı Ne var sanki Seni lütfen bilmiyordum de Düğünüm ben yükleri üstlenen Hayır Dinlemelisin zorlanarak karar verdim Gerekli kararı verirken acıyı istemedim çekmeni almıştım Bir de örnek kalmıştım seni Lütfen daha yok Dur ihtiyacım acı ve çocuk Diyelim Erdem nakların kurmacamı bahsettin Hala ah, uyman tatlından inandım seni Bunu diyorum sürekli Cehennem, Cehennem bak ise cennet, cennet, cennet tamamen yalan, yalan İstediğini yapıp gök melekler gökte kalan Çelişen tavırlarla güvenmem Kuralları acı, acı çektirmek, çektirmek için tekrar, tekrar öldürüyorsan Güvenme meleklere dendi. O mu dedi? Ha, bilirsin. Gidelim. Hayır, çok yaklaştık. Baksana. Başladı kavga, bak kıt gırtla Kendini yüce zannetme. Sevgilinin yalancı olduğunu hiç düşündün mü? Hayır, Adem lütfen. Neden tırsın ki? Melek olduğunu neden saklıyorsun?